Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte kuzenim Beytullah'la son videomuz arkadaşlar. Ferited Eskişehir'e girelim. Bugünkü videomuzda kuzenim Beytullah'la oynayacağız arkadaşlar. Bugün son günümüz zaten. Yarın gideceğim ben kendi evime arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben artık tek çekeceğim Ferited şehrinde oyunumu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün Beytullah oynayacaktı. Bugün Beytullah beni yönlendirecek. Ben de Beytullah nereye gitmek istiyorsa oraya götüreceğim ee, şeyi arkadaşlar. Oyuncuyu. Şimdi Beytullah nereye gitmek istiyorsun? Söyle bakayım. Bakın buradaydık en son. Nereye gitmek istiyorsun?
Tarık'ın evine gidelim bence.
Mavi olan mı?
Hı?
Tamam, ondan sonra gidelim, bir sürpriz olsun, tamam mı? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar videoların devamının gelmesi için. Daha yedi aboneyiz. yedi abone. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şehre gidelim.
Ge- sabah yapsana. Yapamıyor mu sabah?
Harbi lan. Lan bir küfür değil.
Bak benim sayemde. Hani? Ha, al sabah oldu.
Lan yukarı çıkamıyoruz. Hey. Değil. Gençler.
Çıksana yukarı.
Çıkamıyorum işte.
Bloklar kırsana.
Lan blok koyak değil mi?
Ben de olmasam ne yapacaksın?
Yok lan ben çıkardım. Ha buraya da böyle bir yol çekmiş olalım.
Ben söyleme.
Şimdi nereye gitmek istiyorsun?
Hı?
Tarih maviye hariç. Şu mu? Tamam.
Oraya gitmeyeceğiz mi?
Söyle söyle. Söyle nereye gitmek istiyorsun?
Bura Nob'un evi.
Of. No, bu nevi de güzelmiş ha.
Nob'un evi bura.
Bak burada gizli şeyler yok değil mi? Ha, tamam bir şey yokmuş. Oğlum bu nasıl merdiven ya? Bu evin noob yaptığı belli oldu işte burada.
Yok, Ferited yaptı bunu, Ferited.
O nasıl merdiven? Yemin et.
Ya.
Oğlum nasıl yapmışlar lan evi?
Ferited yaptı bunu.
Bu nasıl ev oğlum? Çok kötü yapmış.
Oo, çalalım.
Bir sürü sandığı var noob'un.
Çalarız bir ara.
Çalarız. Dız yaparız arkadaşlar. Elimizi korkak alıştırmayalım.
O saat saat hani alacaktık ya bir tane saat.
Alırız ya sonra. Tamam tamam sen sesini konuşabilirsin normal.
Orada bir şey var ha.
Burada var mı bir şey?
Galiba var çünkü bak orada merdiven koymuşlar. Oha! İki tane. Gir bence, girek bence. Atlasana.
Atlıyorum. Yetişmiyor. Dur şuraya da koyayım. Yok lan çatıymış ya.
Tam bırak kal.
Zorladık.
Tam bırak açık kalsın.
Tamam tamam açık kalsın.
Hava alsın.
Oy.
Neyse mesela daha bir şey satın almamı, herhangi bir şey yapmamı istiyorsan söyleyebilirsin. Çekinmene gerek yok.
Evet.
Tarık'ın evine gideriz ya birazdan falan. Bir hamburger yemeye gidelim.
McDonald's'a.
Hamburger.
McDonald's, McDonald's.
Tamam.
McDonald's desene. Hamburger satın mı?
McDonald's.
McDonald's.
Mkhitaryan. Kim geliyor?
Bağırışlar.
Hmm.
Buraya da Ferited yaptık abi.
Oğlum bu merdivenler nasıl merdivenler ya?
Tek Zeynep'in merdiveni güzel.
Vallahi tek kendi evinin merdivenini güzel yapmış.
Bir de merdiven. Bir de Tarık. Tarık kendi evini yaptı zaten.
Şuraya gidelim. <laughs> İçeride arkadaşlar bayağı bir şey oluyor demek.
Biz ikisi katılsak mı ki? Var ya Tarık'ın gizli geçidi var.
Ama arkadaşlar buradan bir şeyler almamız yasak. Bunlar ağacın kendi şeyleri olduğu için.
Alır, belki alırız bir ara satın alıp oraya geri koyarız.
İşte dur eve gireyim. üç. Şuradan şalkır. Benim şalkırlar neredeydi? Ha bankadaydı benim şalkırlar.
Vallahi bilmiyorum.
Banka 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 değil mi?
Ben gideyim mi? Ben gideyim.
Evet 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 bankaya koyduk.
Ben oynayayım mı şimdi?
Dur dur bekle bankaya bir gidelim.
Tamam tamam bak getir, ben sana gizli geçit bir yer bulacağım. Büyük bir yer var.
Gizli geçit değil de işte Tarık'ın evine gideceğim, o mavi ev. Ben de merak ettim.
Değil mi? Merak çekiyor.
Gideyim.
Git git otogaleriye gitsene.
O da... Aa biz araba modu indirecektik değil mi? Hemen indirelim arkadaşlar araba modumuzu. Ama ama arkadaşlar yaratıcı modunda yapacağız arabaları.
Otogaleriye gidelim.
Yani yaratıcı modunda koyacağız. Hayatta kalma modunda araba yapılmıyor.
Ben oynayayım mı?
Tamam oynarsın o da sonlara doğru. Çünkü sonlara doğru olur.
Arkadaşlar bu arada isminizi yazın, isminizi de bilelim. Unutmadan.
Aa yüklememişiz ki paket. Bu da çalışmıyor zaten.
Bir deneyelim.
Arkadaşlar diğer videoda maalesef. Diğer videoda. Ama diğer videoda Beytullah yok ama sen evinden izlersin mod yüklediğim videoyu, tamam mı? Zaten arkadaşlar modlarımızı biliyorsunuz. Benim Umut'la modlu e, Minecraft Part birde görmüştünüz arkadaşlar siz. İzleyenler görmüştür. yedi kişi izlemişti. yedi aboneyiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abonemiz yükselsin az. on aboneyi geçelim hele. Neyse bankadan birazcık para çekeceğim bankadan.
Otogaleriye gitsene, belki orada bir şey var. Arkadaşlar bankayı ben yaptım.
He, yürü git.
Her küfür yoktu.
Yürü git dedim.
O da küfür sayılır.
Yürü git, neresi küfür? Cahil cahil. <laughs> Cahil misin oğlum sen? Ay yaratıcıdaydık değil mi? Dur dur dur. Şu şalkırlardan bir tanesini atacağım. Unuttum yaratıcıda olduğumuzu.
Arkadaşlar hileli oynuyor. Hile bas.
Yok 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 yok. Hile yok arkadaşlar. Sakın sakın sakın. Unuttum. Unuttum.
Hile bas.
Daha yeni fark ettim ben de.
Senden hile var.
Direkt şöyle elmasları çıkartıp yatıracağım ya. Şalkırları da evime koyacağım arkadaşlar.
Hayır ben söyleyeyim.
Ne var söyle.
Elbise. Fıçılara koysana, fıçı var ya üstünde.
Fıçılara koyunca ama kırınca fıçıları gidiyor para içinden. Yani dökülüyor.
Ama öyle daha karlı.
Buraya paralarımızı koyalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ya Joker'le ve Venom gelirse.
Diğerlerinde de şalkırlar olacak zaten. Büyük sandıkta şalkırlarımız olacak. Burada da diyelim mesela otuz iki zümrüt, ay, otuz iki elmas almak istiyoruz. otuz iki tane elmas alacağız yani. Seçip alacağız, anladınız mı?
Evet, bir de de böyle.
Seç al, seç al.
Zenginlik böyle bir şey arkadaşlar.
Evet. Aha tam oldu baksana. Tam bir sandık doldurdu.
Zaten o da tam bir sandık.
Bu, bu şalkıra ne koyacağız? Bu şalkıra da değerli eşyalarımızı koyalım. Güzel olan değerli eşyalarımız. Sonra bu şalkırı da eve koyacağım, bu şalkırını da.
Var ya ne oldu aman kal.
Süper oldu ha. Değil mi?
Ya yürü Tarık'ın evine gidiyoruz.
Tamam.
Hayalimde kaldı vallahi, merak ettim. Bu, bu arada hiç fark ettin mi?
Ne?
Keko'nun evinden ne çıkmıştı?
Fıçı.
Tek fıçı mı çıktı?
Evet, fıçıya tak, bitti.
Onun gizli geçidi var ya.
Arkadaşlar buna da şey, şu Ender sandığına koyalım. Bu güzel, güzel bir eşyadır bu. Şalkırımız işe yarar.
Arkadaş kaç dakika olacak video?
otuz.
Ben eve gideceğim.
Yani yarım saat.
Ben eve gideceğim.
Yok ya, gitmesin.
Akşama kadar kalmayacağım.
Biraz para alalım ya. Tarık'ın evine biraz para bırakırız değil mi? Zenginlik böyle bir şey işte arkadaşlar.
Arka
Diğer videoda da ev satın alacağım için.
Gel otogaleriye gidelim. Belki araba vardır orada.
Yok işte, yok. Baktım. Baktık ya lan.
Ben bakmadım. Ben bakmadım ki.
Baktık.
Bakmadık.
Senle çektiğimiz videoda baktık ya.
Bakmadık ki.
Part birde baktık.
Bakmadık.
Baktık.
Aşağıdan al.
Baktık.
Aşağıdan al.
Kaç alayım? Bir yirmi dört elmas alayım. yirmi dört elmas iyidir.
Sadaka mı veriyorsun dilenciye?
Ne diyorsun oğlum? Bizde para çok diye sana az para gibi geliyor ama a, Tarık görsen şu an gelse sevinir yani. Neden? Çünkü bizde para çok ya. Sen az eksildiğini düşünüyorsun o yüzden. Şimdi sen Tarık yerinde olsan bayağı sevinirsin yani.
Yok. İnsan bir altmış dört elmas götürür ya.
Tamam tamam tamam. He he tamam.
Alabilir, belki sevinirim. Fark etmez. Hamburgerci yedim.
Yemek de yeriz ya. Şu mezarlığın oradan geçelim.
Girek mi içeri?
Aha ev buradaydı lan değil mi?
Atlama Allah'ını seversen.
Yol yok mu ya orada, neyse.
Allah'tan seyrin başkanısın.
Arkadaşlar Ferit ediz, Ferit et. Gizlice e, Tarık'ın evine operasyon. Hadi Ferit etmiş gibi davranalım. Gizlice Tarık'ın evine operasyon.
Ben onun sesini yapmayı biliyorum.
Yap bakayım.
Nasıl ben unuttum.
Daha nasıl olduğunu bilmiyorum.
Bir dakika. Yok unuttum. Hep biliyorum ama ben Ferit. Bu nasıldı ya? Merhaba. Yok.
Oğlum buradan nasıl çıkacağım ben yok. O zaman şu ağaçları kıralım.
Kır üstüne yol yap.
Evet öyle yapacağım ben de zaten. Ama bu ağaçları çevirerek yapacağım.
Dur.
Yapacağım.
Merhaba.
O nasıl Ferited sesi oğlum? İn misin cin misin? Lan yol varmış şehirde. Bana ne, ben şehirdeki yoldan gideceğim. Hiç uğraşamam valla. Şehrin kurallarını bozmayalım.
Dur.
Ya direkt şuradan çık işte. Bu bölümlük bozalım işte, ne olacak?
Çıkamıyorum.
Hı, çıkamıyoruz.
<laughs> Nasıl bir evim var lan?
Wow. Bu evi mi alsak acaba kendimize, ama aldık artık, kiraladık Ferit'in evini. Aa, biz geçen bölümde bu bölüm kiramızı ödemeyi unuttuk. Dur onları da ödeyelim. Bir bölümdeki kira otuz iki zümrüt olduğuna göre altmış dört zümrüt vereceğiz biz.
altmış dört cümle derken elmasla değil miydi biz?
Evet. Ha elmas elmas pardon işte hep zümrüt diyorum. Ağzımız zümrüte alışmış arkadaşlar.
O pusuları al bakayım. Saati de al. Ee nasıl?
Yok yok gerek yok gerek yok.
Dur bakayım.
E Tarık'ın diğer evinin aynısı oğlum bu.
Yok lan.
O kadar Tarık'ın mavi mavi evi al sana mavi ev. Aa, aynısı işte tamam, yemekler de aynı.
Bir yukarı çık bakayım.
Üst kata çıkayım, aynı aynı bak aynı.
Bir de yukarısı başkaymış.
Yok yok aynı bak.
Hayır, yeşil de onun öbür evi.
Aynı. Dışarısı farklıydı sadece. Neyse şuraya yirmi dört elmasını bırakalım Tarık arkadaşımızın. O da ona para olsun yani sevinsin. Arkadaşlar bir de Arda diye bir çocuk var. Bizim üst komşu. Onunla da oynayacağız. Eğer o bu evi seçerse o parayı kapar vallahi. Neyse şuradan hemen gidelim. Ya keşke araba modunu indirsek. Şimdi yürümeyecektik değil mi?
Yürü, yüklesene iki dakika.
Yükleyemiyorum işte. Hatta değil mi lan? İndirek mi?
İndir vallahi indir.
Tam gel indirek.
Arkadaşlar biz videoyu kapatak mı şimdi?
Yok yok videoyu durdurmayak.
Arkadaşlar biz isterse elli saat elli dakika olsun yine de biz indirek.
Nerede lan addons? Bakın buradan mod yükleniyor arkadaşlar bilmeyenleriniz için.
Vallahi ben bilmiyorum.
Sadece şimdilik sadece şey indireceğim.
Araba.
Araba. Lan oğlum bu ne? Naruto Naruto diyor. Araba yok.
Bir de mor.
Car. Reklam çıktı. Kapat. Heh.
Yükle bakayım.
Araba modu çıktı.
Arkadaşlar Bugatti ile oynayacağım.
Yo yo o değil o değil. Biz başka bir araba modu.
Ya Bugatti lütfen. Daha ismini bilmiyorum.
Olmuyor olmuyor.
Bugatti diyorum.
Açılmıyor.
Yükle. Modu yükle sana.
Ha açılmıyor. Bugatti gerçek sürülmüyor, normal sürülmüyor.
E tamam onu yükleme, onu yüklemen lazım değil. Başka da yükle.
Tamam başkasını indireceğim, bekle sen. Hele bu Bugatti açılmasın göreceğim ben seni Beytullah. Seni videodan sonra sırada ayağını tutacağım.
Arkadaşlar en küçüğüm benden Tamam mı? Ne diyeceğim?
Al Bugatti. Lan burada Bugatti yok. Ha zaten ekliymiş, tamam. Şimdi yaratıcı yapalım.
Arkadaşlar Umut'tan daha küçük ama Umut'u dövebiliyor. Nasıl bir şey? Karateye gitmiş. Yineci.
Yok, haritaya gitmedim.
Nasıl?
Sadece gittim ama bir yıl bile kalmadım yani. Az bir iki ay kaldım.
Bir iki ay ben de öğrenirim.
E tamam öğren, ne yapayım? Ben sana öğrenme mi diyorum Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar biz biz dört biz dört kişiyiz ama bizi dayaklıyor.
Gelmiş diyor, ben de öğrenirim bir iki ayda.
Nasıl bir şey oğlum? Sen nasıl bir şeysin?
Olabilir kardeşim.
Sen nasıl bir şeysin oğlum?
Şimdi hemen arabayı alalım bakayım. Olmayacak şimdi. İnşallah vardır, hadi. Var, kesinlikle var.
Araba mı?
Yes! Bugatti Chiron. Bak burada arabamız. Bam!
Ne oldu ne yani sürülmezdi? Ben sana dayak atacağım. Görürsün.
Neyse arkadaşlar, sonra sen bana dayak atacaksın. Emin misin?
Evet. Eminim. Yüzde yüz.
Eminsin değil mi?
Evet.
Ya sen kafan yerinde mi oğlum sen? Seni burada gebertirim.
Abart.
Videodan sonra göreceğiz. Aha beni çağırıyorlar. Ne yaptı? Ne yaptık yine acaba? Şu kalkanı bir çıkartalım da öyle sürelim arkadaşlar.
Arkadaşlar döveceğim videodan sonra.
Sen beni mi döveceksin?
Ha.
Sen beni döveceksin.
Beğenemedin mi?
Hangi devire gelmişiz? Oha! Uy, yoldan uçuyorduk. Çok hızlı gidiyor. Aha dede geldi. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduralım.
Arkadaşlar değil mi yeter?
Kapat kapıyı. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Nereye çarptık biz?
Hiçbir yere.
E, gitmiyor. Niye gitmiyor?
Sürmeyi biliyor musun?
Lan oğlum kapıyı kapat dedik sana. Kapıyı kapat.
Arkadaşlar videodan sonra pataklayacağım onu. Kapanmıyor lan.
Sen beni bir patakla hadi.
Çamaşırlar var.
Çarpa çarp.
Gel gel Feritesine birlikte.
Arabamızı nereye park edeceğiz?
Gel sen.
Otoparka park edelim. Otopark.
Otopark yok ki.
Arkadaşlar biraz donuyor. Kusura bakmayın.
Donmuyor arabanın azizi ya. Araba. Ne oldu Berat? Hani görülmüyordu bura?
Oğlum araba çok hızlı. Olmaz olmaz. Otopark da yok ki şehirde. Neyse.
Ya koy işte evinin yanına ya.
Şuraya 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 koyalım.
Arkadaşlar.
Bugatti.
Siro. Arkadaşlar.
Ara gaz veriyorum oğlum, ne gülüyorsun? İtnelim. Üf, arabamız mük.
Ben yap.
Diğer araba modlarını da indiririm ben.
Yüklesene şimdi hepsini.
Şimdi hatta bu video mod yükleme videosu olsun değil mi?
Yok mod yükleme bir de oynama.
Tamam.
Arkadaşlar ben dövebiliyorum Berat'ı.
It's over. Oğlum kapat şu kapıyı.
Oğlum kapanmıyor, çamaşırlar var anlasana kardeşim.
Allah Allah. Arkadaşlar
Arkadaşlar koydum bir tane Beytullah. Kapanmıyor dedi, kapattım.
ben sana çakacağım bir tane sonunda. Görürsün.
Ha.
Hepsini yükle hepsini.
Yok.
Aa, sınırsız araba modu.
Yok yok, bekle bekle, sınırsız araba değil o. Bekle sen, ben bir de şu şeyi indireceğim. Otobüsü de mi indirek? Yok, otobüs değil, otobüs değil.
Yükle yükle.
O kadar da kötü değil.
Hmm, Ferrari Ferrari.
Benim bir tane şu an aradığım bir araba modu var. Süper. Ha bak bu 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 bu. Bu bu
Arkadaşlar.
bu.
Arkadaşlar. Lan dur lan.
Şşş, kapa kapıyı, kapa kapıyı. Kapı kapa kapı kapı kapı.
Kapı.
Kapattım lan. Kaldırmayın beni ayağa ya.
Ay. Arkadaşlar gördünüz mü sesi?
Küfür et.
Gördünüz mü sesi arkadaşlar?
Gördünüz mü sesi değil, duydunuz mu sesi?
Duydunuz mu sesi arkadaşlar, nasıl çaktım Berat'a? Bakın yine çaktım. Benden mezarı iyidir.
Öyle çaktım baktım konuşma. Seni gebertirim.
Sen beni. Dur dur sana demedim onu. Demedim demedim.
Yat lan!
Lan.
Sen bu bölüm böyle kal.
He?
Gun. Allah'tan İngilizcemiz var.
İngilizcem var mı?
Var tabii, biliyorum.
Konuş bakayım.
How are you, ne var you?
<laughs> Tek onu, tek onu biliyorum.
<laughs> How are you, ne var you?
Zaten tek onu biliyorum.
Yok lan. How are you? What is your name?
Arkadaşlar bize bize diyor ki küfür.
Where are you from?
Ona.
Aa, daha İng- İngilizce bilmiyorsun, gelmişsin benim karşıma hava atıyorsun ya. Silah modunu da indirelim arkadaşlar.
Selam aleyküm daha güzel.
Selam aleyküm. FIFA and top medikum. Öyle bir şarkı vardı, ne bakıyorsun oğlum tip tip. Tövbe station, tövbe station, tövbe station.
Girsene.
Tam gireceğim, bekle. Yaratıcı yapayım da öyle gireyim. Arabalara koyacağız yani. Mal kafa.
Arkadaşlar sab sabahtan beri
Bir şey olmaz.
<laughs> üç kere küfür ediyor diyor ki bir şey olmadı.
Bir kerelikten bir şey olmaz. Yok. Bir kereden bir şey olmaz. Of.
Annenden daha uzun olmuş. Ben de uzun.
Olabilirim kardeşim, olamaz mı? Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Karnım ağrıyor.
Tamam, sessiz oturun burada. Sessiz bak. Çıtınız çıkmasın. Tamam mı? Uzan oraya, çıtınız çıkmasın bak.
Abartma kanka sen de.
Oğlum bak seni gebertirim. Senin o kafanı iki yumurtaymış gibi kırarım.
Hadi, hadi yap. Anam nerede Bugatti'miz kayboldu.
Aha, yok lan, Bugatti'miz burada, görmüyor musun? Sen kor musun? Kor musun sen? Kor.
Arabam çekil önümden çekil.
Hı hı, tabii tabii. Anladım.
Arkadaşlar şimdi bakın. Şuraya silahlarımı koyacağım hemen.
Zenginliğin tadı.
Tüm silahlardan alacağım.
Arkadaşlar.
Şu şalkırı bir...
Arkadaşlar.
Ay şu sandığa tüm eşyalarımı koyayım.
Arkadaşlar terörist.
Terörist değil o. Terörist. Terörist. Terörist ne ya? Vallahi ben de bir an dedim terörist ne? Bakın arkadaşlar silahlar çalışıyor. Yüzde yüz çalışıyor.
Çalışmıyor. Kesinlikle.
Lan camı kırdım yanlışlıkla. Neyse boş ver.
Kendi evini.
Tamam tamam geleceğiz şimdi. Kapat teyze sen kapıyı, geliyoruz geliyoruz.
Kendi evini.
Kapatsana oğlum kapıyı.
Allah Allah.
Bombayı alayım. Ha baba baba para, gerçek para bak, gerçek para gördün mü? Normal para bildiğin.
Evet.
Şunu alayım. Sniper alayım. Bir sniper daha. Bir A K M. Bir tane Scarlet.
Abart.
E, bir tane bidon. Bir tane benzin bidonu patlayan.
Ne yapıyorum?
Tamam bu kadar yeter.
Arkadaşlar bu defa alabilir.
Lan yanlış sandığa koydum. Lan aa, onlar aynı sandık oluyordu değil mi? Neyse. O zaman şuraya koyalım. Neyse arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, yemeğimi yiyeyim diyeceğim de yok ya, boş ver boş ver, sonra yeriz sonra yeriz.
Biz dedik boş ver. Ana.
Sonra yeriz.
Bakayım arabalar gelmiş mi?
Evet.
Ben yaptım.
Ha kesin.
<laughs> Ben yaptım.
Şimdi A T V bu, helikopter, kasalı araba, üstü açık araba, üstü açık olmayan araba.
Al onu da. Al bunu da al, Bugatti'yi al. İki tane Bugatti'den ne zarar geldi?
Tamam Bugatti alayım. Yo da bunların, bu arabaların hepsini kendime koymayacağım. Şey yapacağım, galeriye koyacağım, araba galerisine.
Galeride iki tane satılıyor.
Hiç satılmıyor galeride.
Ha, yok. İki tane giriliyor en fazla.
Abartma lan. O kadar da küçük değil mi lan galeri?
Al.
O kadar küçükmüş.
Ha. Arkadaşlar nasıl bir konu?
Küçük değil dedim. Ama bu nasıl bir garaj kapısı, gözünü seveyim. Oyunu tasarlayan şerefsiz.
Sen tasarladın.
Yo ben tasarlamadım oyunu.
Allah Allah.
Şuraya bir tane bak.
Aslında dur dur.
Şuraya bak, bekle bekle bak.
Aslında dur dur.
Şuraya bir A T V çekeriz. Şuraya bir motor. Yanına bir helikopter. <laughs> Şaka şaka.
Sarı koy.
Şuraya bir tane Bugatti şey. Oha Bugatti. Çok yer kaplıyor oğlum Bugatti.
Arkadaş.
Oha bizim motoru da uçurdu Bugatti. Durun arkadaşlar şunu parçalayayım ben.
Kılıçla mı?
Yok. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Evet.
Arkadaşlar ne yapıyor? Şehrin ortası.
Bugatti.
Şiro. Bugatti. Arkadaşlar yaptığı araba.
Şuraya bir tane koyayım. Heh, tamam.
Nasıl bir araba yapmışsınız?
Yapmadım ben. Ben yapmadım araba.
Tamam biliyorum oyunun kurucusu nasıl bir yapmış.
Tamam.
Ee, şuraya bir araba daha.
Koy bakayım kap. İşte.
Şuraya da bir araba. Oha bu nasıl araba oldu lan? Neyse neyse sıkıntı yok.
Bunu kırsana. Bu boş.
Evet tamam bir şey olmaz. Bu kadar yeter ya. Yo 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 şunu da kırayım.
Dışarı koy, dışarı da koy.
Bunu kırayım tamam. Dışarıda koyacağım. Tabii koyacağım oğlum.
Dışarı tek pahalı araba olsun.
Enayi değiliz.
Kamyon koy dışarı.
Dışarı zaten öyle yapacağım. Bir tane kamyon, bir tane de helikopter.
Ha bak.
Kamyonla helikopteri dışarı koydum.
Yemek yemeyeceğim mi?
Şş, helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter.
Helikopter, helikopter.
Tamamdır, burası da hazır. Daha araba nereye koyabiliriz mesela?
Arkadaşlar ben...
Aa, benzin istasyonuna koyalım araba değil mi?
Bir dakika. Hepsini düşündük. Sen bizim arkadaşımızı düşünmüyorsun. Tarık'a neden koymadık?
Koyarız koyarız.
Yürü Tarık da zengin olsun bizim kadar ya. Minaha. Tarık ona neler neler verdi sen biliyor musun?
Kime?
Ferit'e.
Ne verdi? Hiçbir şey.
Bilmiyorum.
<laughs> Hiçbir şey.
Sen gerçek bölümlerini izlesen ona tavla verdiği her şeyi veriyor mu?
Polis karakolunun arabaları.
Ana polis arabası lazım.
Tamam bu olsun ya, bir şey olmaz. Polis arabası olmasın. Ama pembe renk olmaz ya.
Ya polis arabası ya polis olursa güzel olur.
Tamam polis arabası sonra ekleriz oyuna. Hadi bir tane daha kendimize araba koysak sıkıntı olmaz ya. Ha, bir tane de şunu koyalım hadi.
Motosiklet koy. Bir tane de motosiklet.
Daha nereye araba koyabiliriz?
Hastane.
Ambulans. Ambulans yerine bunu koyalım. Bu ka- kamyonlar ambulansa benziyor değil mi?
Hmm. Sarı olursa iyidir.
Süper olur, sarı olur. Yok beyaz. Beyaz da olur ya.
Beyaz zaten hep.
Beyaz daha da çok benziyor. Bir tane daha koyayım.
Sarı o kimin yarı.
Drive diyeyim. Arkadaşlar bakın bu araba da Bugatti gibi çalışıyor bu arabalarda.
Ama Bugatti gibi. Ben Bugatti. Lan ben de oynayayım ya.
Tamam zaten videoyu kapatacağız oğlum, yemek hazır. Ben yemeğe gitmezsem ölürüm. Çatıya da bir tane helikopter. <laughs> Helikopter iniş yeri yok muydu ya?
Koysana. Yoktu burada. Gerçek.
Ben vardı sanki diyordum ama. Aa bu ev kimin eviydi lan? Baksana ben bu evi unuttum ha.
Ben de gördüm.
Bu Ferit'in es hangi evi? Bu Ferit'in evi mi ne?
Aha bu Ferit'in ikizi var ya onun evi. Hatırlasana.
Hmm. Yok lan bu Dead Pies'in şeyisi.
Tarık. Ya yok yok bu Ferit'in evi var ya hani ikizi.
Hı?
Tarık'ın ikizi örümcek kızın.
Evet.
Onun. Bak hatta renginden belli.
Vay. Süper. Neyse onların da bir Bugatti'si olsun ya. Onların niye olmasın? Onların neyi eksik?
Bak tamam.
Ay.
Kapı açamıyor.
Şşş. Tamam geliyoruz.
Yemek ye.
Geliyoruz. Çık.
Gelin yemek ye.
Hüseyin. Kalkmayın lan ayağa. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugünkü videomuzda mod yükledik. Diğer videoda ben tek olacağım maalesef. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.